Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle Dungeon Quest oynayacağız. Oyna diyorum. Şu an için 22 level'dayım. Hemen şuradan oyna kısmına bakalım. Dungeon'a katıl diyorum. Burada oyunlardan direkt katılabiliyormuşuz. Peki normal oynamaya kalkarsak var mı? Mesela haritanın bu kısmındayız. Şöyle bir etrafta bakınalım. 40 level, 43 level'lar var. Burada yükseltme yeri var. Gelelim bakalım silahı yükseltebiliyoruz mu? Elimizde çift kenarlı var. Başlangıç ve bronz şeyimiz var. Bunları yükseltmeyi istemiyorum ya. Bakalım envantere gelelim. Envanterimizde ne var? Şu kılıcımız var. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Mesela bunu yükseltmeyi deneyeyim. Evet. Çelik cellat. Ona tıkladım. Fiziksel hasarını yükseltebiliyor muyum? Evet, bir kez yükselttim. Tam 9 kere yükselttik. Büyüsünü yükseltemiyorum. Tamam, bu silahı kullanalım tekrar. Envantere gelelim. Bunu seçelim. Evet arkadaşlar, E skill'imiz etrafında döndürüyor. LoL'deki Garen'in hareketine benziyor. Q da yere vurduğumuz zaman sersemletme etkisi var. Artı 100 seviye lobi orası. Oradan gitmeyeceğiz. Burada bir tüccar var galiba. Sat diyor ama. Evet, şunları satabiliyor. Bunu satalım, 100 dolarımızı alalım. Ben de satacağım. Ben de git. Büyüyü de satalım. Evet. Bu kılıcı da satıyorum. Evet. 800 de oradan aldık. Güzel. Bakalım adanın bir etrafında gezinelim. Ondan sonra maceralara başlarız. Burası antrenman yeri mi? Evet, burada antrenman yapabiliyoruz şu an. Acemiler için. Şuradan çıkalım hemen. Vay vay vay, ne kasmışlar. Gelişmiş antrenman yeri burası da. Burada bir şey var ama alabiliyoruz mu onu? Hayır. Bir ninja şurikeni koymuşlar ama alamıyoruz onu da. Evet, harita çok güzel. Adanın bulunduğu bir yerdeyiz. Kasaba gibi bir yerdeyiz şu an. Güneş de batmak üzere. Şuradan oynaya gireceğim artık. Oyna diyeceğim. Dungeon'a katılıyorum ama. Dungeon'a katıl dedim. Kış karakolu. Katıl dedim. 2 kişi varmış. Level'ım düşük. O yüzden kabul etmiyor.
Evet, partiye katıldım. Bakalım başlatacak mı? Evet, şu an bizi dungeon'a doğru ışınladı. Çöl tapınağına geldik. Şu an arkadaşımla ben kasacağım. O da 22 level. Beraber geçmeyin. Şurada başlangıca basıyorum baştan diye. Ve başlıyor. Bakalım. Çöldeyiz şu an, tapınaktayız. Vay, arkadaşımız gitti bile saldırmaya. Biz biraz geride kaldık. İkisini de sersemlettim hemen. Şimdi aralarına girip E skill'iyle saldıracağım. O da öyle yaptı zaten. Boşa vurduk yere. Şu arkadaşların önünde gitmemiz lazım yoksa <laughs> bayağı bir experience alacak. Gerçi bize de geliyor ama. Güzel, 23 level olduk ikimiz de. Devam ediyoruz şu an. Karşıda kum akrebi var. 6750 canı var şu an. Ben kayarak arkasına doğru geçeceğim. Yeteneklerinden kaçmak için sersemlettim onu. Arkasına doğru dönüyorum. Evet, burayı geçtik. Ok işaretlerini takip ediyoruz şu an. Bakalım, döne döne ben de arkasından geliyorum onun. Yani önden gitsin de. Direkt sersemlettim zaten. Öfkeli kum askerleri var burada. Şunu sersemleteyim. Yardımım olur ona bir. Evet, burayı da geçtik. Dev bir kaya kalktı önümüzde. Sanırım gitgide zorlanıyor. Bayağı hızlı ilerledik bakalım. Zindanın sonuna doğru gelebileceğiz mi? Burada da yaratıklar var. Hemen ben de dönerek yardım edeyim. Evet, burayı da geçtik. Burada öfkeliler var. Şu okçuyu indireyim ben hemen, oklamasın bizi. Hiç can kaybetmeden buraya geçtik. Kum golemi geldi. Tam karşımızda şu an. 12.5K'da canı var. Bakalım yetenekleri nasıl. Üzerimize doğru atıldı bir. Omuz atmaya çalışıyor. Hemen arkasına geçtik. Sen bir sersemle bakayım. Havaya zıpladı. Gel buraya koca golem. Bir daha sersemlettim onu. 1K canı kaldı. Evet, rahat bir şekilde geçtik. İki kişi olduğumuz için.
Evet. Görev tamam. Vay. Zırh geldi. 25 level olduk. Çok iyi oldu bu bizim için. Kaskımız yoktu çünkü. Kel dolanıyorduk. Tekrar oyna diyelim bakalım. Şu an envantere girip kask alabiliyoruz mu? Evet. Kum taşı muhafız kaskı çıktı. Fiziksel gücü 7, büyü gücü 8. 235 veriyor. İyi, çoktan iyidir. 2000'lik kask geldi. Bakın şeklimiz düzeldi biraz. Biraz daha şövalyeye benzedik. Acaba başka zindanlar var mı buradan seçebileceğim? Zindan oluştur diyorum hemen. Çöl tapınağı büyük ihtimal kolayı oynadık da diğerine geçemiyoruz mu? Korku modu var. Bir can alır ama iki kat ganimet kazanırsın. Tamam, korku modunu seçtim. Evet, tek can alıyormuşuz. İki kat ganimet kazanırmışız. Tamam, korku modunda başlatıyorum. En zorunu alacağım. Lobi oluştur dedim. Bakalım gelen olacak mı? Gelen olmazsa tek başıma başlayacağım. Tek başıma başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu an Dungeon'a beni ışınladı. Yine çöl tapınağındayız. Yanımız 431'e çıktık kask aldıktan sonra. Bu bizim için iyi oldu. Şimdi hemen şuradan başla dedik. Yine aynı haritadan başlıyoruz. Evet, tapınağın kapısının açılmasını bekliyorum. Açıldı. Şu an işlerine doğru gittim. Bunların pek bizi zorlayacağını zannetmiyorum. Zaten tek hareketime direkt ölüyorlar. Yani Q skill'im direkt alıyor onları. Öyle olduğu için. Şu an dönerek bunları da geçtik. 7 canımız gitti şu ana kadar. Evet, burayı da geçtik. Canımız yükseldiğimiz için tekrardan doldu. Önce bir Q atacağım. Bir şey atmama gerek kalmadı. Sadece Q atsam oluyormuş. Hemen şu surdan da geçelim. Güzel yapmışlar. Diğer Roblox oyunlarına göre harita falan çok iyi duruyor. Eğlenceli bir oyun yani. Diğer haritalara geçmem lazım artık. Bayağı güçlendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Kaslı 4K 4.5K canı var.
İlk hasarını verdi bana. Ben de ona bayağı verdim. Şu an ölmek üzere. Arkasına geçersek çok iyi olur ve öldü. Çok iyi. Evet, akrebi de, çöl akrebini de kolay bir şekilde geçtim. İlerlemeye devam ediyorum. Koş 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 koş. Önümüzde muhafızlar var. Kum taşı askerleriymiş. Onlara da bir Q patlattık. Q skillimiz bayağı vuruyor. Şimdi dönerek bunları da geçelim. Şuraya da Q'yu patlatacağım. Güzel bir level aldık. Taş çıktı yine kalktı. 27 level olduk. Level kasması çok zor değil herhalde. Hani kolay kasılıyor. İlerlemeye devam ediyorum. Sadece şu ana kadar 4 canımı yitirdim. Evet, hepsini geçtim sanırım. Evet, hepsini geçtim. Kapı açıldı. Buraya bir Q patlatacağım. Burada da bir E. Bu sefer kum büyücüsü çıktı. Büyücüyle kapışıyoruz. Yere vurdum, o da öldü. Büyücünün ölmesi çok iyi oldu da bir item verseydi keşke. Eşya falan verseydi iyi olurdu. İlerlemeye devam ediyorum. Golem'in 8.20k canı var ama kaslı. Tabii tek bir canım var. Eğer ölürsem büyük ihtimal bölümü kaybedeceğiz. Şu an ilerlemeye devam ediyorum. Yanından geçtim. Arkasına dolandım. Evet, arkadan vurmaya devam ediyorum. Hayır, kaç. Şu an arkadan biçmeye devam ediyoruz. Ayaklarına çalışıyorum. Bakar mısınız? Sadece botu kadarım onun. 2K canı kaldı. Hem de 300. 1K. Evet, bunu da rahat bir şekilde geçtik. Ve öldürdük onu da. 28 level olduk. Eşya çıkmadı. Evet, çıktı. Ne geldi? İki tane silah çıktı bu sefer. Bakalım silahlara. Evet, tekrar base'e geri dönüyoruz. Şuraya oyna diyelim. Envantere gelip silahlara bakmak istiyorum. Günlük ödül kısmı varmış burada. Gel girelim bakalım ne varmış. Buraya girdim. Günlük ödül gerilemeyi satın almak istiyor. Hayır. Envanterden bakalım. 96 hasarı var. 101 büyü gücü 14 bunun. Bunun da büyü gücü 14. 3K bu. Bu biraz daha pahalı altın quest. Niye acaba? 3K'ya satabiliyorum şu an. Bunlar 2K, 2K 750, 18'e 73 vuruyor. Tamam, bunları atabilirim. Şimdi tekrardan oyna diyeceğim.
Zindan oluşturalım diyeceğim ama maksimum katılım seviyesini arttırabiliyormuşuz. Buradan oyna deyip mesela zindan oluştur deyip kışı seçebiliyor muyum? Hayır, kışı seçemiyoruz şu an. O zaman zorda bir tamamlamayı deneyelim. Korku, gerçi az önce oynamıştık iki kat ganimet için. Şunu da 2 yapalım minimumu. Bakalım biri gelecek mi? Yani ilerlemeli bir şekilde ilerleyebilseydim çok iyi olurdu. Zindana katıl diyelim bakalım. Bir dungeon'a katılmaya çalışalım. Başka birinin bir şeyi var mı? Kur'an var mı acaba? Dungeon'a katıl diyorum tekrar. Çöl tapınağı, kış. Şuna katalım ama. Level 1 lobby diyor ama onu tam anlayamadım. Herhalde yükseltmem gereken bir şey var. Bunları satayım hemen. Şunu, şunu ve şunu ve şunu sat. Evet. Bunu da satabilirsin. Çok bana da ihtiyacım yok. Tamam. Bunların hepsini sattık. Elimizdeki kılıç yeterli bizim için. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Burada antrenman yapıp kasanlar var. Acaba kasmamız gerekiyor mu bizim de? Biraz kasmayı deneyelim bakalım ne olacak. Şurada bir artı işareti var. Şuraya bakayım. Evet, buradan arttırabiliyormuşum. Şu an dişli diyor. Aynen, itemleri de arttırabiliyorum. 6 puan var. Neye verelim? Ben daha çok fiziksel saldırıya veriyorum ama dayanıklılığı arttırayım. Onda 5, 6 yaptık. Evet, 7'ye aldım dayanıklılığı. Şu an 160-160 vuruyoruz. Önümüzde şey var. Burada kasmaya devam edelim bakalım ne olacak. Experience veriyorsa iyi olur diyecektim ama experience vermiyor. Öldürüldü diye bir yazı çıktı. Burada insanlar birbirine vurabiliyor mu acaba? Şu an kasmaya devam ediyorum. 28 level'dayım. Acaba bir daha oyna desem kabul edecek mi? Zindan oluştur çıkmıyor hala. Evet, daha çıkmıyor. Şuradan devam edelim bir. Tüm haritaya bir bakalım. Yapmamızı istediği görev var mı acaba? Gelişmiş. Burada kasamıyorum şu an. Aynen. Acemi'de kasabiliyorum.
Envanter dediği yerde eksiğimiz mi var acaba? İşteyi seçtiğim zaman acaba ekipmanım tam değil diye mi yapıyor? Ben burada vurmaya devam ediyorum. Bakalım neye yarıyor? Bütün torbalara vurabiliyoruz E-skillimizde. Tekrar oyna diyelim. Bakalım. Zindan oluştur. Kolay modda geçtim. Ortada zaten geçtik. Zorda da geçtik. Başla diyorum. Tek başıma başlayacağım yine. Bakalım. Direkt normal zor modu aldım. Zor modda direkt bitiririz. Yani büyük ihtimal bitiririz arkadaşlar. Acaba level kaça kadar burada kasmamı istiyor, onu merak ediyorum. Şu an başla dedim. 2, 1 ve 0. Kayalar kırıldı. Düşman göründü. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Evet, 14 dakikada süre veriyormuş. Burayı da temizledik, hızlı bir şekilde devam ediyorum. Evet, bunu da geçtik. Şuraya bir Q atsak hepsi ölür mü? Evet, hepsi öldü. 11 canımız gitti şu ana kadar. Gerçi hiç canım gitmeyebilirdi ama oyuna tam elim ısınmadı yani, alışamadım. Evet, bunu da geçtik. Bir şey çıkmadı buradan. Herhalde gene kum goleminden çıkaracağız eşyamızı. İlerlemeye devam ediyorum. Gelin buraya. Bundan askerler. Kıyafetlerimiz aynı ama yetenekleri düşük. Evet, onu da indirdik.
Evet, neredeyse tam 2 dakika oldu. 2 dakikada yolu yarıladık bile. Oklardan da iyi sıyrıldım bu sefer. Canım gitmedi. Zıplaya zıplaya çekirge gibi gidiyoruz bakalım. Bundan askerleri geçtim. Kumdan okçuları da aldım. Burada 4 canım gitti. Tam aralarına girip özelliği atacağım. Evet, bunu da yok ettik. Ve şu an golemin kapısı açıldı. Tapınağın sonuna doğru ilerliyoruz. Gel buraya golem. Demek ki boy değil de işlev önemliymiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Küçüğüm ama normal vuruşlarımızı atalım buna da. Evet, arkasına geç. İstanda attık mı tamamdır. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. 700 canavar. Ve öldürdük. Bakalım ne verecek bu sefer. Şöyle bir şey verdi. Ne olduğunu tam anlayamadım. Bilekliğe de benziyor. 30 level olduk. Artık diğer zindana geçebilir miyiz? Bakalım ne olacak. Oyna dedim. Envanterden şu silahı önce bir bakalım. Çok merak ettim. Neymiş bu? Rüzgar dilimi. Rüzgarın hızla kesilmesi önünüzdeki tüm düşmana zarar veren keskin rüzgar kresentleri oluşturur diyor. Fiziksel geçiyor ölçeklenmiş. Bunu alabiliyor muyum? Aynen. Alabiliyorum. Bu mu o mu? Acaba Q'yu buraya seçsek. Bakalım. Bakalım, süresi bayağı bir var. Evet, çok seri bir şekilde kılıç sallıyor ama sanki diğer büyüm daha iyiydi. Bunu denemem lazım. Hatta dumilere gidelim. Hemen neredeydi dumiler? Şuradan bir yerden gidiyorduk, evet. Şöyle yukarıdan aşağı ineceğim. Şu kasma alanında bir deneyeyim hangi skill daha iyi. Yeni skill mi yoksa diğer skill mi? Vay, burada yüzerek gidilecek bir yer var. Kapalı mı burası?
Evet arkadaşlar, burası açılmıyor, kapalı. Şöyle bir bakayım dedim. Bakalım su altında ne var? Hiçbir şey yok. Hemen çıkalım buradan. Şurada bir denememizi yapalım. Normal kılıç vuruşum 160 civarı. Q'ya basınca çok seri şekilde vuruyor ama damage olarak düşük gibi geldi bana. Belki bir tık fazladır. Bakar mısın? Mesela şöyle vurdum. Şunla. Evet, 1K'dan biraz fazla vuruyor gibi. Envantere tıklayıp tekrardan bunu alırsak çarpma daha mantıklı gibi geliyor bana. Tamamdır, böyle yaptık. Burada alışveriş yerleri var. Kozmetik, Game Pass'lar falan. Şöyle bir bakalım açılan bir yer var mı? Yoksa kasmaya bırakacağım. İkinci bölümde büyük ihtimal diğer zindanda oluruz. Şöyle oyna diyorum. Zindan oluştur. Evet, kış açıldı. Evet, gerekli seviye 30'muş. Bunun 60. Kış karakolunun ilk önce kolayıyla başlayacağız. Sonra orta, zor, çılgın ve kabus modları var. Evet arkadaşlar, Part 2'de kaldığımız yerden devam edeceğiz dungeonlara. Şimdilik Dungeon Quest'in ilk bölümünü bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere.